Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte bugün böyle şey değil yani. Böyle herkese merhaba arkadaşlar değil. Çünkü bir şöyle bir şey oldu. Ben şimdi e, ben Minecraft sunucumda e, dolaşıyordum, tamam mı? Sonra durum böyle bakın. Sonra arkadaşlar bir şey fark ettim. Evden bir e, kaç adım e, uzaklaştım. Evi görüyordum böyle arkaya falan döndüğümde evi görüyordum. Sonra geri eve baktığımda bir şey fark ettim. Ev yok. Sonra arkadaşlar baktım bazı bloklar kırılmış. Acaba bu e, hacker olabilir mi desem yok. Bobby on beş kırk beş olabilir mi desem yok. Çünkü arkadaşlar Herobrine'in şeyini gördüm ben. E, yapılış var ya, yapılışı. Böyle oyuna çağırıyoruz. Onu gördüm. Bir de bütün ağaçların şeyi kelleleri yoktu. Hemen ben şunu bir kapatayım. Evim, evim direkt silindi. Ya oka basmayalım. Şimdi ben hemen Minecraft'a gidiyorum. Trenşeri azıcık bekleyelim ya da bunu böyle çizelim. Hı, tamam. L-, bu da bu Lucer Minecraft. Lucer Minecraft. Ben bunu bir değiştireyim. Ya da sürüm, sürümün, sürümünü mü değiştirsem? Neyse. Ben bunun sürümünü değiştirmeyeyim ya. Sonra değiştiririm. Bu arada şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama böyle az önce kayboldu gitti. Ee, şöyle geri açayım ben. Tam iki dakika oldu. iki sıfır sıfır. Açıl ya. Bu arada size de bakıyorum. Ok değil bu sefer, okey değil. Az önce oldu da bak. Bakın böyle yükleniyor. Şöyle göstereyim ya da. Bakın böyle T L Rahuncer. Hı, tamam yüklendi. Böyle arkadaşlar. Böyle yüklendi. Ben kendimi kendime çekeyim. Kendime çekebiliyor muyum? Bu arada siz böyle kalın. Tamam, şimdi gelelim konumuza. Arkadaşlar şimdi ben oyuna gireyim dedim. Giremedim. Neyse birkaç deneme sonrasında bir baktım ki girdim arkadaşlar. Sonra baktım ki bütün ağaçların yine kellesi yok. Bir keresinde gördüm ki ağaçların kellesi vardı, geri gitti arkadaşlar.
Ben ee, ben bir de efsane modu eklemiştim. Onun yüzünden mi bilmiyorum ama sonunda şeye girebildim. Şeye girebildim sunucuya. Hatta sunucuya gireyim ben bir. Oyun modu hayatta kalma değil, zor, zorlayıcıydı değil mi? He, evet hayatta kalmaydı ama sonra ben zorlayıcıya aldım. Sonra yaratıcıya aldım. Hilelere izin ver. Hileler açık, zor. Evet, zorluğu da böyle yapalım ve dünyamıza girelim. Bu arada arkadaşlar hiç abone olun demiyorum. Like atın demiyorum. Ama bu videoya bir like patlaması gelsin. Bir on like de yeter bize. Hadi. Evet arkadaşlar, bir şey fark ettim. Tam üç otuz dokuzda durdurmuşum. Şu an oyunun grafikleri. Güneş neden orada? Durun arkadaşlar, güneşi gördüm de. Gerçekten de bu dünyada garip şeyler oluyor. Durun azıcık şöyle bekleyelim. Şunu alayım ben. Bir şuradan bir ev yapalım yere. Bir yere ev yapayım ben. Hangi orman? Başka yok mu ya? Neden böyle? Ee, tamam varmış. Bu arada e, yine ev yaptım arkadaşlar ben. Gerçekten de yine ev yaptım. O evde silinmiş arkadaşlar. Ee, başarım aldık da. Başarım aldık da. Dur oyuna dönelim. F P S'i biz kaça almıştık bu arada? Bir bakalım biz. F P S'i. Kontroller. Bu bitti. Sohbet, kontroller. Ya, tamam bu kaynak kutu, görüntü ayarları. Buradan biz e, e, hızı fazla aldık. F P S'i fazla aldık. Vay. Arkadaşlar biz burada değildik gerçekten de. Bu ne lan? Gerçekten de bu dünyada garip şeyler oluyor. Dur ben şunu bir elli F P S alayım ya. İptal iptal iptal. Ben şunu bir elli F P S alayım.
Yok, elli F P S'e zaten aldık. Ben bunu on F P S alayım ya. Yeter. Yeter zaten değil mi arkadaşlar? Bitti. Anam yedim. Şu an oyun daha az. Yok böyle bir şey olamaz. Yok böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar siz hiç böyle bir şey gördünüz mü? Minecraft'ta ben hiç böyle bir şey görmedim bakın. Göstereyim şu an. Bakın arkadaşlar bu var. Nasıl olduğunu gerçekten de bilmiyorum. Tam yedi dakika olmuş. Ben bu F P S'i kaça alayım ya? F P S'i ben kaça alayım? Ayarlar, diğer kaynakları, görüntü ayarları. Ben bu bunu bir altmış tam orta F P S. Orta F P S. Tam orta F P S. Tam ekran, tam ekran. Tam ekran. Heh. Şu an bazı şeyleri değiştirmiş olabilirim. Eskiden hiç böyle kasmıyordu bu arada arkadaşlar. Şöyle kendime alayım. Eskiden hiç böyle kasmıyordu. Ben ayarlarla oynadım. Şimdi ayarlarla ayarlarla oynadım ama eskiden hiç böyle kasmıyordu derken hmm, kayboldu. Ben şu görüş açısını bir ayarlara gideyim ben. Tamam. Oo, artık artık kasmıyor.
Şu an kasmıyor. Şurada bir şey olabilir. Tam şurada. Ama idare eder o, idare eder. Yine o, aa, kasıyor. Bu ne alaka? Gerçekten de bu ne alaka? Ha tamam tamam bir şey yokmuş. Ama burada üç tane biyom var. Arkadaşlar gerçekten de üç tane biyom var. Yine üç tane biyomla karşılaştık. Yine üç tane biyom. Size göstermiyorum. Yine üç tane biyom var. Bakın yine. Bu arada hardcore serisi de gelecek arkadaşlar. Böyle bayağı bir oynarsak artık F P S'i artık böyle düzelir ya Minecraft. Minecraft'ın hep eski versiyonunda kalacağız önce. Bakın arkadaşlar, e, Game Jolt yazın. Game Jolt yazın çıkar arkadaşlar. Game Jolt Minecraft Java Edition. Durun bir şey oldu. Dur ben şöyle bir şey yazacağım. Gam Gam. Bir son şeyim. Game mode. Game mode. Şey. Ve enter. Aa, hayatta kalma moduna geçtik. Dur ben bir koşayım.
Ne? What the? Lan dur! Lan dur! Bunu kayıt almam gerekti. Efendim? Durun arkadaşlar. Durun bakayım. Ben bir şey fark ettim gerçekten. Annem gelip bir şey çağırdılar. Orada Herobrine gördüm lan. Ben orada beyaz bir yaratık gördüm ama beyaz da Herobrine olamaz bu. Entity bir bini, bini olabilir mi? Durun ben oraya bakayım geleyim bir. Tamam. Arkadaşlar beyaz bir varlık bir saniye yerine gözüktü. Gözükmüş. Kayda baktım bu arada. Beyaz bir varlık bir, bir şey gözükmüş. Ben bunu bu dünyayı silmek istiyorum ya. Burada da video bitsin istiyorum. Az önce çok ilginç bir şey oldu. Ben bunu sileyim. Silelim. Az önce ne yaşadığımızı bilmiyorum. Neyse, seviliyorsunuz. Güle güle.